X bir doğal sayı olmak üzere ifadesi tanımlanmış. Buna göre sol kökündeki ifadenin sonucu kaçtır deniyor. Şimdi yirmi dördü bir inceleyelim. yirmi dört mü büyük, yirmi dört faktöryel mi? Tabii ki burada yirmi dört faktöryel daha büyük olduğu için hangi seçeneği alacağız? İkinci seçenek. Yani şuranın sonucu ne olacaktır? yirmi dört faktöryel eksi yirmi dört olacaktır. Bölü. iki mi büyük, iki faktöryel mi? Tabii ki burada büyük eşit olan iki, yani birinci seçenek geçerli. Dolayısıyla iki faktöryel artı iki olacaktır. Artı sıfır mı büyük, sıfır faktöryel mi? Tabii ki sıfır faktöryel daha büyük olduğu için ne olacaktır burada? Yine ikinci seçenek alınacaktır. sıfır faktöryel eksi sıfır olacak. Şimdi burayı inceleyecek olursak yirmi dört faktöriyelin sonunda birden fazla sıfır vardır. Kaç tane olduğunu şimdilik bilmiyorum. bir ile başladığını varsayalım. bir, sıfır, sıfır, nokta, nokta, sıfır, sıfır diye devam ediyor. Bundan yirmi dördü çıkaracak olursak ne olacaktır? Son basamağı altı olacaktır. O halde bizim sonucumuz ne olacaktır burada? altı birim gelecektir. Çünkü birler basamağından bahsediliyor. Burada zaten rakam olduğu için dört olacak. Temize çekecek olursak altı bölü dört artı sıfır faktöryel birdir. Eksi sıfırdan. Buradan ne gelecektir? beş bölü iki yani Denizli gelecektir.